Baby Alive ne yaptın?
Birazcık dağıttım işte. Ne olacak sanki ya? Birazcık dağıttım. Dağıtamaz mıyım?
Baby Alive, burayı topla.
Heh. Ne?
Yoksa sana dondurma alacağım.
Ne?
Dondurma.
Ben burayı toplayamam.
Dondurma mı? Bunları dağıtmak mı?
Ada. Ada.
Ne?
Lütfen sen toplar mısın?
Toplamam, sen toplayacaksın.
Ada lütfen.
Hayır, sen de toplayacaksın ama
Ada ben çok yorulurum bunları toplarken.
hayır. Öyle o zaman ya tek sen oynayacak.
Baksana kaç tane? 1, 2, 3.
Tek sen. Bak ya tek sen toplayacaksın ya da ikimiz toplayacağız. Sen de toplayacaksın, ben de.
Ya ben toplayamam Ada lütfen ya.
Hangisi? Hangisi?
Baksana kaç tane şey.
O zaman ikimiz.
Ada.
İkimiz toplayalım mı? Bak ben de toplayacağım.
Ben çok yorgunum. Biraz uyusam şurada.
Baby Alive bir tanesi toplasan diğer. Baby Alive. Aklıma fikir geldi.
Ne geldi?
Bir tanesi toplasam ben hepsini toplasam. Ha?
Bir tane mi?
Evet.
Tamam.
İyi, topla bakalım.
Ama öyle olmaz. Bunları ben dağıttım.
İyi tamam, topla o zaman.
Tamam. O zaman bir sen bir ben, bir sen bir ben.
Topla.
Ama dondurma? Dondurma var mı?
Var.
Tamam, yaşasın. O zaman şimdi bunları topluyoruz.
Dur, dondurmayı koyuyorum. Öyle toplayacağım.
Tamam. Bir an önce dondurma yemek istiyorum. Hava çok sıcak. Hadi şunları toplayalım artık ya.
İlk kim başlamak ister?
Beraber. Bunların kutusu neredeydi? Ben şuraya fırlatmıştım galiba.
Nereye koymuştun?
Düşünüyorum, düşünüyorum. Hangi odaya atmıştım acaba ya?
Bu mu?
Bakayım. Evet. Evet Ada bu. Hadi, hadi, hadi toplayalım, dondurmamız erimesin. 1, 2, 3.
Sen de topla.
Tamam, topluyorum ben de. Tamam.
Bu ikisini de sen topla.
Tamam.
Bak.
Hoppa. Tamam. Topladık işte ya.
Ben yerine koyuyorum.
Of, tertemiz oldu şimdi buralar.
Dur, dondurmayı getiriyorum.
Burada hiçbir şey kalmadı artık, tertemiz oldu.
Hayır. İlk değil.
Dondurma, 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 dondurma.
Hayır.
Ada beni kandırma. Dondurma, dondurma, dondurma.
Hayır.
Ada beni kandırma.
İlk gözleri kapat.
Ada beni kandırma. Ada beni...
Gözleri kapat.
Tamam, o zaman arkamı döndüm.
En çok hangi dondurmayı seviyorsun?
Düşüneyim, düşüneyim.
Pembe dondurmayı çok severim.
Çilekli mi?
Evet, çilekliyi çok severim.
İyi, tamam oldu.
Ne renk acaba? Çok merak ediyorum. Bana aldığın dondurmayı. Ada çok merak ediyorum. Ada nerede kaldın? Şimdi arkamı döneceğim ama ya hala gelmedin.
Hemen.
Ada. Ben geliyorum, bakayım neler yapıyorsun.
Hayır bakma bakma.
Bakacağım, bakacağım.
Bakmayacaksın.
Bak tamam.
Geliyorum.
Ama çok sıkıldım, çok bunaldım. Seni beklemekten yoruldum, yoruldum.
Bebeler gelince biraz oynarız.
Seni beklemekten.
Tamam mı?
Tamam. Ben de bari ne oynayacağımızı düşüneyim. Düşüneyim, düşüneyim ne oynayacağız acaba? Ne oynasak, ne oynasak? Bulamıyorum. Bekliyorum hala. Vakit geçmek bilmiyor.
Gözünü kapat.
Tamam.
1, 2, 3. Sana şaka yaptım. Dondurma.
Ne? Hem de pembe.
Evet.
En sevdiğim. Bana verir misin lütfen? Çok güzelmiş ya bu dondurma.
Bebeler birazdan sana şey yapalım mı?
Ne yapalım?
Senin oyun oynayalım mı bitti?
Oynayalım, oynayalım. Ne oynasak acaba? Ne oynayalım? Saklambaç.
Aa.
Ne oynayalım? Düşünüyorum. Dondurma bir tane daha, bir tane daha. Ada bana su getirir misin?
Susadın mı?
Hem susadım hem de dondurma yedikten sonra ben su içerim. Çok susadım. Su içebilir miyim?
Evet al.
Hayır, ben bunu içmem, ben bunu içmem. Ben Elsa'lı bardakla içerim.
Niye?
Lütfen bana Elsa'lı bardakla getir.
Niye?
Lütfen, lütfen, lütfen.
Niye?
Ya ben Elsa'lı bardak seviyorum. Şuna baksana ya, bunda hiçbir özelliği yok bu bardağın ya. Bu ne ya? Ben bunu içmem.
Şunu istiyor musun? Gel işte.
Ben Elsa'lı bardakla içerim sadece ya.
Tamam al.
Elsa, Elsa, Elsa.
Ah. Ah.
Hah, ay benim Elsa'lı bardağım geldi, yaşasın.
Dur suyu doldurayım ama ilk. Şuradan su doldurayım.
Tamam. Elsa'lı bardak. Elsa, Elsa. Her şey Elsa. Elsa.
Elsa'yı çok seviyorsun demek ki.
Ben Elsa'yı çok severim.
Biliyor musun bu da yetişkin bardağı.
Elsa'lı bardakla su içeceğim şimdi.
Yetişkin bardağı ama bu.
Tamam ama olsun, ben yine de Elsa'lı bardak isterim.
Elsa. Çok sabırsızlanıyorum. Hadi oturdum, seni bekliyorum ya. Koltuğa oturdum.
Al.
Ay yaşasın. Bakayım bardak Elsa mı?
Elsa değil bu.
Elsa'lı ya, ben biliyorum.
Hayır, Elsa değil.
Neyle o zaman söyle.
Bu
Neyliymiş?
mavi pamuk şekerli.
Hayır, bilemedin. Bu Elsa. Lıkır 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 lıkır. İçtim. Ah.
Bir tane kurabiye ister misin?
Ada. Çok isterim.
Bak.
Ada, bana kurabiye sen yedirir misin?
İyi, tamam o zaman.
Tamam.
Kendi yemek istemiyor musun?
Ay.
İstemiyorum.
Ben de abi. Ay çok teşekkür ederim. Tamam tamam, yedim yedim. Boğazıma sokma elini ya. <laughs> Ya ne yaptın Ada ya?
<laughs>
Tamam. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Boğaza gönderiyorum.
Gönder.
Boğaz.
Hop. Ada, bu kurabiyenin tarifini bana verir misin? Neyle yaptın?
Çikolatayla.
Öyle mi?
Ve çilekle.
Ama oyun hamuru tadı geliyor bundan.
Hadi hayır.
Bence oyun hamuru kurabiyesi bu.
Hayır hadi.
Öyle değil mi? Tamam. Neyle yaptın sen bunu?
Çikolatayla çilek karıştırdım.
Tamam. Bana oyun hamuruymuş gibi geldi de. Çok lezzetli. Oy, o birazcık büyük ama.
Boğaza gidiyor, hazır mısın?
Hazırım. Tamam. <laughs> Ya ne yapıyorsun Ada ya? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Kibar kibar yedirir misin bana?
İyi, dur bakayım.
Hayret bir şey ya.
<laughs>
Ya yapmasana ya. Bırak, ben kendim yiyeceğim. Ben kendim yiyeceğim. Hayır, hayır, ben kendim yiyeceğim.
Dur.
Hayır, ben kendim.
Koparmayı öğreteyim mi?
Hayır, hayır, ben kendim yemek istiyorum.
Kopar bak. Koparmayı öğret.
Tamam.
Böyle koparacaksın.
Tamam, bana küçük küçük. Ya Ada, yapmasana ya, yapma, yapma dedim. Bak kızıyorum ama. Şimdi ağlamaya başlayacağım. Emzimi getir, emzimi.
<laughs> İyi, tamam bak.
Enga, enga, enga.
Al al. Al tamam tamam.
Emziğimi istiyorum.
İyi tamam al.
Hayır, sen beni boğazımı acıttın ya.
Al.
Emziğimi getirsene lütfen.
Getiremem diye söyleyeyim mi? Çünkü yemek yedireceğim.
Ya ben doydum artık, karnım şişti, göbüşüm şişti, kocaman oldu ya, görmüyor musun? Daha yemek istemiyorum. Hayır, yemeyeceğim artık. Hayır, yemek istemiyorum. Yapma ya, yapma.
Yeah! <laughs> Bu son ama bu son.
Yemeyeceğim. Hayır, yemeyeceğim.
Ya son, son, son.
Hayır. Tamam. Başka yemeyeceğim.
Bak iki tane vereceğim, bu son.
O zaman uçak geliyor yaparsan bir tanecik yerim.
Tamam. Uçak geliyor, geliyor, geliyor.
Tamam, artık uyumak istiyorum. Lütfen benim emziğimi getirir misin Ada?
Bu son ama.
Tamam. O zaman onda uçak geliyor.
Uçak geliyor, geliyor, ham.
Tamam. Bir daha uçak geliyor yapar mısın?
Uçak geliyor, geliyor, ham.
Ay, bir de bana araba geldi. Bir şey yapıyordun ya, onu yapabilir misin?
Durakta durdu. Araba geldi, durakta durdu. Kornaya bastı, bip.
Ya çok güzel. Bir daha, bir daha, bir daha.
Araba geldi, durakta durdu. Kornaya bastı, bip bip.
Aa, çok güzel. Bir daha, bir daha, bir daha.
Araba geldi, durakta durdu. Kornaya bastı, bip bip.
Ada, bir parmağına bakabilir miyim?
Bak.
Ham! Yedim parmağını. Ham! Isırdım, ısırdım işte, seni kandırdım. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham ham ham. Acıdı değil mi elin? Acıdı.
Acımadı.
Acıdı, acıdı, acıdı.
Senin dişlerin yok ama.
Acımadı mı ya?
Bak dişlerin yok senin.
Tamam. Ada, artık uyumak istiyorum. Çok uykum geldi. Emziğim nerede? Emziğim kaybolmuş, bulamıyorum. Emziğim.
Üst kata tırmanıyordun.
Emziğim.
Çıkamıyor musun üst kata?
Hayır, hiçbir yere.
Şuraya.
Bakayım.
Bak.
Evet, benim pembe emziğim ama resmini görmek istiyorum neyli.
Al bak.
Unicorn'u, tamam. O benim emziğim, tamam.
İyi, hadi.
Doğru emzik.
Emzik.
Diyorum emziğim.
Emzim.
Emziğimi.
Emzim.
Nerede benim emziğim?
Nerede benim emzim?
Ya ağlayacağım ama.
Ağlayacağım ama.
Ada.
Ada.
Ya dediğimi tekrarlamasana.
Ya dediğimi tekrarlasana.
Ada ya.
Ada ya. Dur.
Aa! Aa!
Dur takayım dur. Dur takacağım. Takayım dur.
Aa! Neden beni kandırdın ya?
Dur. Gerçekten takacağım ama.
Ya beni kandırıyorsun.
Kandırmayacağım bak bu sefer. Ha geldi durakta dur. Kornaya bas. Bip bip.
Arkadaşlar çok uykum geldi. Şimdi kapatalım.
Başka video ayarlayayım.
Evet. Bay bay.
Bay bay.
Ada benim elimi sallar mısın?
Dur. Şöyle.
Bay bay. Bay bay. Ada sen de el sallar mısın? Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.